Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere metnin içerisinde harf aramayı göstereceğim. Başlayalım. Bir tane buton ekliyoruz. Bu bizim gösterme butonu olsun. Label ekleyelim dört tane. Text box ekleyelim iki tane. Düzenleyelim. Text box'larımızı genişletelim. Label birimiz metin olsun. Label iki harf ara. Label üçümüz de harf sayısı. Fontunu büyütelim metnimizin. Burada font kısmına geliyoruz. Properties ekranında on dört olarak ayarlayalım. Tamam. Göster butonuna basarak programımıza başlayalım. Burada ilk önce metin tanımlaması yapacağız. String metin eşittir textbox bir nokta text içerisine yazdığımızı çağırsın. Char harf ara eşittir convert to char parantez içerisinde textbox iki nokta text içerisine yazdığımızı çağırsın. Int harf sayısı eşittir sıfır olarak tanımlayalım. For döngüsü kullanacağım. For diyorum. Int i değerimiz sıfıra eşit ve metin uzunluğu metin nokta length uzunluğu diyoruz. İ sürekli artış göstersin. For'umuzun içerisine if döngüsü kullanacağız. If diyoruz. Metin köşeli parantez içerisinde i değişkenimizi yazıyoruz. Eşittir harf ara diyelim. Harf ara. If döngümüzün içerisine Harf sayısı sürekli artış göstersin. For döngümüzün dışarısına label dört nokta text eşittir sonucumuzu buraya yazdıracağız. Harf sayısı nokta to string parantez aç kapat ve noktalı virgül. Programımızı çalıştıralım. Programımızı çalıştırdık. Buraya nar elektrik elektronik yazalım. Burada A harfi aratalım. Göster butonuna bastığımız zaman bir tane olduğunu gösteriyor. E'ye basalım. dört tane E harfi olduğunu gösteriyor. K'ye basalım. K'den de dört tane olduğunu gösteriyor. R'ye basalım. üç tane. Olmayan bir harfe basalım. D diyelim. sıfır. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.